Arkadaşlar şimdi e, köyde halamın evinin çelik kapısını boyayacağım. Bu çelik kapıyı ikinci el aldık. E, normalde köy evlerinin bilirsiniz hani kapısının kolunu açarsın girersin içeri ama halam çelik kapı olmasını istedi. Böyle çok sağlam Letgo'dan sağlam bir tane bulduk taktık. E, rengi önemli değil dedik zaten çünkü e, ben rengini boyayacağım. Şimdi şöyle bazı yerlerinde tabii e, şeyler var, pürüzler, sıkıntılar vardı. Şuralara bir şeyler yapıştırmışlar, söktüm, zımparaladım. Aparatlarını falan da söktüm tabii ki. Bakın buradaki aparatlarını. Altlarının kirlerini hep zımparaladım. Bakın burada da yine sıkıntılar var. Oraları da yine güzelce zımparaladım. Bazı yerini böyle yemiş. Bakın burayı şey, buraları da şimdi hafifçe macun süreceğim. Mesela şurayı yok yere herhalde isimlik vardı burada, artık yok. Bunları da şimdi macunlayacağım. Sonra da bir güzel boyamaya başlayacağım. Şimdi bakın o yara almış yerlerini gördüğünüz üzere hepsini güzelce macunladım. Bakın küçük ama macunu sürdüğünde içine doluyor bak. Bu şekilde yara bere almış yerleri güzelce macunladım. Kurusun, sonra da zımpara yapıp boyamaya başlayacağım. Şimdi kapının ilk katını e, şu Ebru Ener vernikli boyalarımızın ilk çıkanı kapağından tanırsınız. İlk çıkan krem vardı bende. İlk astar niyetine hani e, renk açılsın, en alt katın rengi açılsın diye bu kremle şöyle döktüm güzelce vernikli boyamı. Önce ilk katı bununla bir atacağım ki üstüne atacağım renkler daha güzel otursun diye. Şöyle rulomu iyice boyaya her yerini doyuruyorum. Bakın döndüre döndüre alıyorum. Getiriyorum. Alanımın ortasına yapıp bütün her yere bunu yayacağım. Sonra o aralardan zaten fırçayla geçeceğim. Hadi bismillah diyelim bakalım. Bakın şu an yedirmeye uğraşmıyorum. Sadece rulomdakini şöyle bir gezdireceğim. Bu şekilde başlıyorum. Hadi bakalım bismillah. Böylece bakın bir ilk kat, bazı yerlerini fırçayla bazı yerlerini ruloyla geçtim. Şöyle detaylarını fırçayla, sonra üstünden mutlaka ruloyla şöyle bir rezalet ilk kat. Şimdi dışının da rengi normalde e, Ebru Ener vernikli arduvaz rengi olacak ama dediğim gibi elimdeki e, ilk parti üretilen vernikli krem rengiyle şöyle alt zeminin rengini astar niyetine, hani astar boya değil bakın vernikli boya ama astar niyetine sırf rengi açsın diye onunla bir kat boyamış oldum. Şimdi ilk katı kremle atmıştım. İkinci katı yani evin iç kısmını beyaz yapacağım arkadaşlar. Dışı arduvaz, içi beyaz olacak. Beyaz olarak elimde Ebru Ener'in Anka beyazı var. Ee, biliyorsunuz ki artık boyalarımız e, Anka. İçine katalizör katarsak ıslak zemin boyası, katalizör katmazsak da yeni nesil molekül e, Neo, yeni molekül Ebru Hocam detaylı anlatıyor zaten. İz bırakmayan, fırça izi bırakmayan e, akıllı moleküllü yeni nesil boya. Vernikli boyamızdan farkı kalitesinin birkaç çıta daha yukarı çıkmış olması. İpek fırçam ve kadife rulomla birlikte işlemime başlıyorum. Öncelikle e, detayları fırçamla geçeceğim. Rulomla dağıtacağım. Hadi bakalım başlayalım.
Video çekiyorum. Ve ikinci kapıyı da attım arkadaşlar. Şöyle şimdi birazcık akşam karanlığına döndü ama daha sonra gün ışığında da çekerim. Ee, bitti baba, <laughs> evet babam da bitti mi diye soruyor. Böyle renk. Arkadaşlar şimdi geçen gün e, yaptığımda kapının iç tarafını bitirmemiştim. Şu çıtaları fark edebiliyor musunuz? E, şöyle bakın dört bir yanında onların yapıştırıcıya ihtiyacı vardı. Bugün yapıştırıcı geldi. Önce onları oraya tutturdum. Şu kenardaki sıvayı görebiliyor musunuz? Ne kadar? Hani dedim ya bu çelik kapıyı çıkma aldık. İkinci el yapıldı. Bizimkiler taktı. Takarken de şu sıvayı bu kadar kötü bir şekilde buraya vurmuşlar ve süngerle düzeltmemişler. Şimdi ben de hemen şöyle bakın şu poşetteki beyaz alçıdan hemen bir alçı hazırladım. Şöyle birazcık kıvamlıca. Onu güzelce şu gördüğünüz fırçamla oraya süreceğim. Sonra da mutlaka şöyle ıslak bir süngerle düzelteceğim.